Hepinize merhabalar gençler. SekonderKimya kanalındasınız. Maarif Model 9. sınıf moleküllerde polarlık ve apolarlık konusunu bu dersimizde işliyoruz. Sınava hazırlık öncesinde son provalar. Hazırsanız başlıyoruz. Aşağıdaki Lewis yapısı gösterilen moleküllerden hangisi polardır? Polarlık ve apolarlıkta eğer ki iki atom arasındaysa elektronegatiflik farkı var mı yok mu ona bakacağım. İki atom değil de çok atomlu yapıysa molekülün polarlığı ve apolarlığı için molekülün şekline bakacağım. Merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron var mı yok mu ona bakmam lazım. A seçeneğinde verilen oksijen ile oksijen atom arasındaki O2 molekülü burada aynı ametal atomları arasında. İki tane atom var. Doğrudan doğruya elektronegatiflik farkına baktım. Elektronegatiflik farkı 0. Dipol momenti 0. O zaman yapı apolar. B seçeneğinde 2'den fazla atom var. Molekülün şekline baktım. Şekil itibariyle tam açıyı eşit bir şekilde paylaşmış. 120, 120, 120. Fizikteki vektörel kuvvetlerden hatırlamaya çalış. İki tane kuvvet olduğunu düşün bunların. F şiddetinde, F şiddetinde aradaki açı 120 derece ise bileşkesi bununla aynı olur. 60'a 60 böler. Şunların bileşkesini buldum. Artık iki tane F kuvveti yani iki tane hidrojen atomu bağı eşit bir şekilde çekiyorlar. Şuradaki açı da 180 derece. Bileşkesi 0 olur. Yapı apolar olur. C seçeneğinde verilen NH3'te ilk baktığım yer merkez atomun üstü. Merkez atomun üstünde bağlanmaya katılmayan elektron çifti var. Yapıştırdım. Yapı polar pratik olarak buldum. Yapı dengesiz. Nereden anlıyorum dengesiz olduğunu? Azot 5A grubunda elektronegatifliği fazla. Bağdaki elektronlar üstüne çekecek, kısmi negatif. Hidrojen 1A grubunda elektronegatifliği az, kısmi pozitif olacak. Kutuplu bir yapı ortaya çıktı. Polar yapı. D seçeneğinde iki atomlu, iki atom da aynı olduğu için eşit şiddette çektiler. Dipol momenti 0 ve bu yapı kutupsuz bir yapı oldu. Bu yapı ne olur o zaman? Apolar olur. E seçeneğinde merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron çifti olmadığı gibi her taraftan eşit şiddette çekildiği için dipol moment 0, yapı apolar. Aradığım cevap C seçeneği. Aşağıdaki verilen moleküllerden hangisi apolardır? Apolar olması için kutupsuz olması lazım. Bağ her iki taraftan eşit çekilmesi lazım. Ya da atomların elektronegatiflikleri aynı olmalı, dipol momenti 0 olmalı. Karbondioksit. Tabi burada farklı farklı moleküller verdiğinden dolayı molekülleri çizebiliyor olman lazım. O da Lewis yapısıyla alakalı. Karbon, oksijenler şu şekilde. Oksijende bağlanmaya katılmayan elektronlar var ama karbonda yok. Karbon her iki taraftan da oksijen atomuyla eşit şiddette çekildiği için dipol moment 0, apolar. Apoları buldum. NH3'te durum biraz daha farklı. Çünkü merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektronlarım var. Burası polar oldu. Su için yine merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektronlarım var. Burası da polar. Metil klorür için Şurada hidrojen, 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 klor. Merkez atomda değil ancak hemen yan tarafından bağlanmış olan klorda bağlanmaya katılmayan elektronlar var. Bak şimdi bu hidrojenle bu hidrojen birbirinin etkisini ortadan kaldırdı. Ancak bu hidrojen 1A grubunda, burada klor 7A grubunda. 7A grubunda bulunan klorun elektronegatifliği fazla olacağı için bağ elektronlarının üstüne çekip yapıda kutuplanmaya neden olacak. Bu sebeple burası polar olacak. Hidrojen klorürde ise yine aynı durum var. Hidrojen 1A grubunda, klor 7A grubunda bağ elektronlarını çekti. Kısmi negatif, kısmi pozitif. Burası da polar. Aradığım cevap A seçeneği. Aşağıdaki verilen moleküllerden hangisi polardır? Polar dediği zaman ne istiyor benden? Kutuplu yapı, dipol momenti sıfır olmayan yapı ya da farklı ametal atomları arasında eğer iki atomluysa. İki atomlu ama aynı ametal atomlar arasında bileşkesi sıfır, dipol momenti sıfır. Aynı ametal atomlar arasında dipol momenti sıfır. Aynı ametal atomlar arasında dipol momenti sıfır. Şurada farklı ametal atomu, farklı ametal atomu. Biri iki atomlu hidrojen klorür, diğeri çok atomlu karbon tetrahidrür. Çizelim yapıları. Çizdik. Klor üzerinde bağlanmaya katılmayan elektronlar var. Karbon tetrahidrürde ise molekülün şekli bu. Şimdi karbon tetrahidrür için buradaki ve buradaki hidrojenler birbirlerinin itme ve çekme kuvvetlerini dengeleyecek. Buradaki ve buradaki hidrojenler de dengeleyecek. Dipol moment sıfır olacak. Yani yapı kutupsuz olacak. Kutupsuz olduğu için bu yapı apolar olacak. Bize poları sordu. Polar olan D seçeneğindeki hidrojen klorürdür. Hidrojen 1A grubunda, klor 7A grubunda. 7A grubunda bulunan klorun elektronegatifliği fazla. Bağ elektronlarının üstüne çektiğinde burası kısmi negatif, kısmi pozitif. Kutuplu bir yapı ortaya çıktı. Kutuplu yapılara ne diyeceğim ben? Polar yapı diyeceğim. Aradığım cevap bu seçenek olacak. Aşağıda Lewis yapısı verilen moleküllerden hangisi apolardır? Kutupsuz, dipol momenti sıfır olan bir yapı arayacağım. Çok atomluysa merkez atomun üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron varsa polar. Yoksa apolar olacak. Başladım hemen A seçeneğinde merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron çiftleri var. Yapı polar. E seçeneğinde merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron çiftleri var. Polar. B seçeneğinde merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron çifti var. Polar. C ve D seçeneğinde merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron çiftleri yok. Ancak D seçeneğinde yan grup olarak bağlanmış olan buradaki klorların üzerinde bağlanmaya katılmayan elektronlar var. Bura yapıdaki denkliği bozuyor. Çünkü klor 7A grubunda, hidrojen 1A grubunda. Buradaki hidrojenle buradaki hidrojen birbirini nötrlese bile, yani etkisini ortadan kaldırsa bile, itme ve çekme kuvvetlerini dengelese, şuradaki hidrojen ile buradaki klor birbirinin itme ve çekme kuvvetini dengeleyemez. Klor daha çok çekeceği için bu ucu kısmi negatifle yükler, bu ucu kısmi pozitifle yükler. Bir taraf pozitif, bir taraf negatif olursa bu yapı kutuplu bir yapı olur, polar bir yapı olur. Şuraya geldiğimizde ise bak hidrojenler birbirini nasıl dengeliyor.
Dolayısıyla C seçeneğinde dipol moment 0. Bileşke 0, yapı kutupsuz, kutupsuz olan bu yapı apolar. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda Lewis yapısı gösterilen moleküllerden hangileri polardır ya da apolardır? Bu tarz sorularda molekülün yapısını veriyorsa bulman kolay. Senin zorlanacağın kesim molekülün yapısını vermediğinde. Şimdi molekülün yapısını verdi. İki atomlu mu çok atomlu mu? İki atomlu bakalım. İki atomlu, iki atomlu. Diğerleri çok atomlu. Benden ne istiyor? Apolar istiyor. Apoların diğer anlamı ne? Kutupsuz olan yapı. Bileşkesi sıfır olacak ve kutupsuz olacak. A seçeneğindeki öncülde iki atomlu, biri hidrojen 1A grubunda, diğeri flor 7A grubunda. 7A grubunda bulunan florun elektronegatifliği fazla olduğu için bağ elektronların üstüne çeker, kısmi negatif olur. Hidrojen kısmi pozitif olur. Yapı kutupludur, polardır. Aradığım cevap olamaz. E seçeneğinde iki atomlu olmasına rağmen ikisi de aynı ametal atomu. O zaman birbirlerine uygulayacakları çekme kuvvetleri dengelenir. Diğer bir ifadeyle ikisinin de elektronegatiflik değeri aynıdır. O zaman elektronegatiflik farkı sıfır olur, dipol moment sıfır olur, yapı apolar olur. B seçeneğinde karbon üzerine 3 tane klor, bir tane hidrojen bağlanmış. Bu klorla bu klor birbirini dengelese bile buradaki klor ve hidrojen birbirini dengeleyemez. Klor daha çok çeker. Kısmi negatif, kısmi pozitif. Kutuplu yapı olur, polar. C seçeneğinde çok atomlu bir yapıda merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron çifti var. O zaman yapı polar. E seçeneğinde çok atomlu bir yapıda merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron çifti var. Yapı polar. Aradığım cevap E seçeneği. Yukarıdaki verilen moleküllerden hangileri polardır? Eş anlamlısı yani kutupludur. İki atomluysa elementler farklı olmalı ki polar olabilsin. Aynı olursa polar olamaz, apolar. 1. Aradığım cevap olamaz. 2. Metil alkol. Burada Lewis yapısını çizebiliyor olman lazım. Çizdik. Buradaki hidrojen ile buradaki hidrojen birbirinin etkisini nötrledi diyelim. İtme ve çekme kuvvetini dengeledi. Peki buradaki hidrojen 1A'da, oksijen 6A'da. İkisi birbirinin itme çekme kuvvetini dengeleyebilir mi? Dengeleyemez. Oksijen üzerinde bağlanmaya katılmayan elektronlar var. 6A'da elektronegatifliği fazla. Bağ elektronların üstüne çeker, kısmi negatif, kısmi pozitif. Kutuplu bir yapı olduğu için burası polar bir yapı olur. Benden de poları istiyor zaten. 2 aradığım cevaplar içinde olmalı. 3'e bakıyorum. C6 H6. Bunun diğer adı benzen. 9. sınıfta sizin için yapıyı çizmek için erken olabilir ama bilmenizde fayda var. Benzen halkalı bir yapıda. Şu şekilde 6 tane, yanında da hidrojenler var. Hepsi birbirine uyguladığı itme ve çekme kuvvetini dengeliyor. Benzenin yapısı apolardır. Kendisi apolar çözücü olarak da bilinir. Aradığım cevaplar içerisinde 3 olamaz. O da gitti.
4. Burada metil alkol polarsa OH grubu içeriyor. Etil alkol de aynı mantık üzerinden polar olur mu? Olur. Burası da polardır. Belirleyici olana bakalım. Hidrojen klorür. Hidrojen klorür. Lewis yapısı bu şekilde. Hidrojen 1A grubunda. Klor 7A grubunda. 7A grubunda bulunan hidrojenin bağ elektronlarını çekme eğilimi daha fazla. Bağ elektronlarını kendi üstüne çekerse kısmi negatif, kısmi pozitif. Kutuplu yapı oldu mu? Oldu. O zaman bu yapı polar. 2, 4 ve 5 aradığım cevap. Yukarıdaki moleküllerin polar apolar özelliklerinden hangisi yanlış olarak verilmiştir? Tekrar tekrar aynı örnekleri çözdüğünüzde zaten otomatikmen bilinçaltında gizil öğrenme dediğimiz öğrenme gerçekleşecek. Yapıyı ezbere çizebileceksin. Hatta yapıyı çizmeden de polar mı apolar mı olduğunu tahmin edebileceksin. Karbon dioksit. Bunun için tek tek yapıyı biz bir defa çizelim. Karbondioksitin yapısı bu arkadaş. Metil klorür. 3 tane hidrojen var ve bir tane klor var. Metil klorür. Karbon disülfür. Biz derslerimizde de gerekli hatırlatmayı yapıyoruz ama yine buradan söyleyelim. Şimdi şu iki yapı arasında arkadaşım merkez atom aynı. Merkez atom aynıysa şuradaki oksijenin yerine ne yazılabilir? Oksijen kaç A grubunda? 6A grubunda. Oksijenin yerine 6A grubundan başka bir element yazmış olsam bile yapı aynı kalmak zorunda kalacak. 6A grubunda başka ne var? Oksijenin hemen altında kükürt var, selenyum var, tellür var. Herhangi birini yazdığımda durumun değişmemesi lazım. O zaman burada karbondioksitin yapısı neyse karbondisülfürün yapısı da o olmak zorunda. O zaman burada biri yanlış verilmiş. Bakıyorum. Merkez atomun üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron olmadığı gibi her iki taraftan oksijen tarafından eşit şiddette bir kuvvet uygulanmış. İkisi de aynı ametal atomu. Bileşkelerine baktım 0, dipol moment 0. Yapıda kutuplanma yok. Yapıda kutuplanma olmadığına göre bu yapı apolar. Bu yapı apolarsa diğeri polar zaten olamaz. 3 yanlıştır. Yanlış verileni sormuş bana da. Metil klorüre bakıyorum şimdi. Bu iki hidrojen birbirinin itme ve çekme kuvvetini dengelese bile buradaki hidrojen 1A grubunda, klor 7A grubunda. 7A grubunda bulunan klorun elektronegatifliği fazla olduğu için bağ elektronlarını kendi üstüne çekme eğilimi daha fazla. Hidrojen kısmi pozitif, klor kısmi negatif. Bu yapı ne oldu? Polar bir yapı oldu. Burası da doğru. Yanlış olanı sormuş bana. Yalnızca 3 yanlış olarak verilmiştir. Lewis yapısı yukarıda gösterilen su molekülü ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Baktım su molekülünün yapısına, merkez atomun üzerinde bağlanmaya katılmayan elektronlarım var. Polar moleküldür. Hemen işaretledim. Merkez atom hidrojen ve oksijende hidrojenin son yörüngesinde Lewis yapısında tek nokta var. Oksijende 6 tane nokta var. Bunlardan 2 tanesi bağlanmaya katıldığı için merkez atom hidrojen değil oksijendir. İkinci öncülüm yanlıştır. Ortaklanmamış elektron, yani valens elektron sayısını sormuş. Ortaklanmamış olan bağlanmaya katılmayan oksijen üzerindeki 4 elektrondur. 2 çift deseydi doğru olurdu. Bu da yanlıştır. Aradığım cevap A seçeneği olur.
Hidrojen siyanür bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur dedi. Hidrojen siyanürün yapısını çizebilmen lazım. Hidrojenin valens elektronu 1, karbonun valens elektronu 4, azotun valens elektronu ise 5. Merkez atom olan karbon birer tane elektronu hidrojenle ortaklaşa kullandı. Diğer üçünü azotla ortaklaşa kullanacak. Çünkü azotun da bağlanmaya katılacak 3 elektronu var. Hidrojenle karbon arasında tekli bağ, karbonla azot arasında da üçlü bağ olacak. Molekül üzerinde kalıcı dipol var mıdır, yok mudur? Kalıcı dipol olabilmesi için polar olması lazım. Bak merkez atom karbon. Burada hidrojen var 1A grubunda, azot var 5A grubunda. 5A grubundaki azotun bağ elektronlarını çekme eğilimi elektronegatifliği daha fazla. Bağ elektronlarını üstüne doğru çeker. Burayı kısmi negatif yapar. Bu kısımda kısmi pozitif olur. Bir taraf kısmi negatif, bir taraf kısmi pozitiftir. Bu yapı kutuplu bir yapıdır ve geçici değildir, kalıcıdır. Kalıcı dipol oluşturmuştur, doğrudur. Polar moleküldür, doğrudur çünkü kutupludur. Bir molekülündeki bağlayıcı elektron sayısı. Bakıyorum bağlayıcı elektron sayısına. 2 tane burada var. 4, 6, 8. Verilen bütün öncüller doğrudur. Aradığım cevap E seçeneği olur. Aşağıda Lewis yapısı gösterilen moleküllerden hangisinde dipol moment 0 olur? Dipol momentin 0 olması demek yapının kutupsuz olması demek. Yani apolar olması demek. Apolar bir yapı arayacağım. A seçeneğinde verilen NH3 molekülünde merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron var, polar. B seçeneğinde merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron var, polar. C seçeneğinde merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron var, polar. Gelelim D ve E seçeneğine. İkisinde de merkez atom üzerinde bağlanmaya katılmayan elektron çifti yok. Ancak D seçeneğinde bu iki hidrojen birbirinin itme ve çekme kuvvetini dengelerken şuradaki hidrojen 1A grubunda, buradaki klor 7A grubunda. 7A grubunda bulunan klorun elektronegatifliği fazla, bağ elektronlarını üstüne çeker. Burası kısmi negatif yükle yüklenir, burası kısmi pozitif. Bir taraf kısmi negatif, bir taraf kısmi pozitif. Yapı ne oldu? Kutuplu oldu. Kutuplu olduğu için bu yapı polar. E seçeneğinde verilen karbon tetraflorürde florlar birbirlerinin itme ve çekme kuvvetlerini dengeler. Dipol moment 0 olur. Bileşke 0 olur. Yapı apolar olur. Aradığım cevap E seçeneği olur. Lewis yapısı şeklinde olan klor molekülü ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Lewis yapısını vermiş. Molekül üzerinde kalıcı kutuplar oluşabilmesi için bir tarafın kısmi pozitif, bir tarafın kısmi negatif. Yani artı ve eksi yüklerin kutuplara yığılması lazım. Burada ise ikisi de aynı ametal atomu. İkisinin de bağ elektronlarını çekebilme kabiliyeti aynı. Dipol moment sıfır olur. Bu yapı apolar olur. Apolar olan yapılar kutupsuz yapılardır. Kalıcı dipol oluşturamazlar. Geçici dipol oluştururlar. Bu ifade doğru değildir. Molekül apolardır, doğrudur. Polar kovalent bağ içerir. Az önce molekülden bahsetti. Şimdi polar kovalent bağ atomlar arasına indi. Bakıyorum atomlar arasına. İkisi de aynı ametal atom mu? Evet. O zaman bu polar olamaz, apolar olmak zorunda. Cevabımız yalnız 2 Bursa olur.
Molekülü ile ilgili olarak verilen yargılardan hangileri doğrudur? X, Y, Z elementlerinin kovalent bağ ile oluşturduğu polar bir moleküldür. Şimdi elementler farklı ise bir defa bağ polar kovalent bağ. Doğru. Sonrasında moleküle polar demiş. Moleküle bakmak için tamamına bakmam lazım. Hidrojen düzeltiyorum. Y ile Y birbirinin itme ve çekme kuvvetini dengeler. Burada sıkıntı yok. Ancak şurada Y elementine karşılık Z elementi var. Z elementi bir tane ortaklaşa kullanmış 1A'da. Y elementi bir tane ortaklaşa kullanmış, 6 tane de kullanmamış 7A'da. 7A'nın elektronegatifliği fazladır. Bağ elektronlarının üstüne çeker, kısmi negatif yükle yüklenir. Burası da kısmi pozitif yükle yüklenir. Elektron negatif yüklüdür. Gittiği yere negatif özellik kazandırır. Y'nin olduğu tarafın kısmi negatif olmasının sebebi elektronları üzerine çekmesi. Hangi elektronları? Bağda kullanılan elektronları. Şimdi yapı polar mı oldu, apolar mı oldu? Kutuplu oldu. Kutuplu olursa polar olur mu? Tabii ki polar olur. Bir molekülünde 4 tane polar kovalent bağ. Bak, bağlar atomlar arasında olan şunlar. Ve atomlar da farklı olduğu için bu bağlar polar kovalent bağdır. Doğrudur. Merkez atomun bağ oluşumuna katılmayan valens elektronu var mı? Merkez atomun üzerinde boş elektron yok. Bulunmaz. Bu ifade de doğrudur. Bütün öncüller doğru. Aradığım cevap E seçeneğidir. Konumuz burada bitti gençler. Bir sonraki konuda yani moleküllerde polarlık ve apolarlık ikinci testinde görüşmek dileğiyle. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.